Başlayan hangi şey bitmemiş ki? Hadi o zaman başlayalım Emre. Intro. Evet, geldik sözcükte anlamın ikinci videosuna. İlk dersi zaten dinledin. Geldik ikinci kısmına. Sözcükte anlamın ikinci kısmını bitireceğiz. Neyle devam edeceğiz? Söz öbeklerinden devam edeceğiz. İlk videomu zaten izledin. Artık PDF'yi indirdin. Önünde notun. Önemli yerlerin altını çiziyorsun. Eklemen gereken yerler varsa ekliyorsun. Bu şekilde daha kolay ve daha hızlı bir şekilde dersimizi icra etmiş oluyoruz. Hadi gel seninle sözcükte anlamın ikinci kısmından devam edelim. Evet, o gün somutlaştırma, soyutlaştırma deyip dersimizi bitirmiştik. Birinci videoyu bu şekilde konuşmuştuk. Sıra geldi söz öbeklerinde anlam neler var burada diye şöyle bir göstereyim. Yansıma sözcükler var. Ardından dolaylama var. Şurada ma'sı da bunun eksik, hemen ekliyoruz. Dolaylama var. Güzel adlandırma var. Anlam genişlemesi, anlam daralması, ikilemeler, ikilemelerin çeşitleri var. Ve deyimler, atasözleri ve özdeyişlerle bugünkü videomuzu bitirmiş olacağız. Hadi başlayalım yansıma sözcükler. Evet, nedir yansıma sözcük? Doğada bulunan canlı veya cansız varlıkların çıkardıkları seslere biz yansıma sözcük diyoruz. Doğada çıkan canlı veya cansız varlıkların çıkardıkları seslere, o seslerden esinlenerek ortaya çıkan sözcüklere yansıma sözcük diyoruz. Bunlar insandan oluşan yansıma sözcükler, hayvanlardan oluşan ve doğadan oluşan yansıma sözcükler olarak üçe ayrılıyor. Burada dikkat etmen gereken bir şey var. O da şu. Şimdi bu ve demin saydıklarımı soru bankalarında göreceksin soru olarak. Yansıma sözcükler için şurada sana söyleyeceğim şey, olay şu. Sakın yapılmış fiiller ile sesleri birbirine karıştırma. Mesela ne demek bu? Şu. Mesela aslan kükreyerek ilerliyordu cümlesindeki kükremek veya kükreyerek sözcüğü yansıma sözcük değil. Neden? Aslan onun yaptığı iş bir fiil, bir eylem. Kükrerken kük sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Onun için biz ona yansıma sözcük değil diyoruz. İşte demek istediğim de tam olarak bu. Yani fiillerle sesleri birbirine karıştırma. Kısacası bir şeyin yansıma sözcük olabilmesi için o sesin canlı veya cansız bir varlıkta kesin olarak çıkması gerekiyor. Eylemleri ses çıkmadığı sürece yansıma olarak saymıyor. Evet, neler var diye bakalım. Mesela insana özgü yansıma sesler: hapşırmak, horlamak, değil mi? Bütün gece horladı bizi de uyutmadı tarzında. Parmağını şıklatmak, fısıldamak, hıçkırmak ve benzeri sözcükler insandan oluşan yansıma sözcükler.
Hayvanlardakini biliyorsun. Şimdi o sesleri çıkarmayalım. Vızıldamak, miyavlamak, tıslamak, havlamak, melemek gibi örneklerimizi vermişiz. Hayvanları çıkardı. Bak bunlar hep ses değil mi? Hayvanlar bu sesleri çıkarıyorlar. Bunlar bir fiil olabilir. Ama aynı zamanda ses. Ben sadece fiilleri yansıma almıyorum. Doğadan oluşan yansıma sözcükler de var. Mesela kapının gıcırdaması değil mi? Sular şırıl şırıl, şarıl şarıl akıyor. Veya takırtı, patırtı, bak patlamak. İlla ki böyle bunların hepsi mek, mastar ekiyle bitecek diye bir şey yok. Mesela işte tren rayına patlayıcı döşemişler. Bak, patlayıcı sözcüğünün köküne pat. Yansıma bir sözcük mü? Evet, yansıma. Yani hep bu şekilde mastarlı çekilecek diye bir kaide yok. Evet, burada zaten dediğime dikkat et diye zaten ben de sana söylemişim. İşte sen de bunun altını çiz. Bunun yanına yıldız at. Önemli de. Kendi anlayacağın, göreceğin zaman böyle tekrar yapacağın zaman ya bu önemli, bu önemli deyip oralara bakmanı sağlar. Bak kükremek dedim, parıltı. Güneşin parıltısı. Bak bir fiil değil mi bu? Yani fiil de değil de yani bir olay, bir olgu. Par veya parıltı diye bir ses çıkıyor mu? Çıkmıyor. Işıltı, çığlık. Ya hocam çığlık ses ya. Tamam da çığlık atarken çığ diye bağırıyor musun? Çığlık diye bağırıyor musun? Bağırmadığın için bunlarda ne olmuş oluyor? Yansıma olmamış oluyor. Evet, bunu ben ilk dersimde de söyledim. Sözcükte anlam ünitesinin çoğu kısmını dil bilgisinde karşına çıkacak. Yani sözcükte anlamda soru çözerken, sözcükte anlam ünitesinin sorusunu çözerken halledeceksin. Ama bazı şeyler dil bilgisinde karşına çıkacak. Nedir bu tüyo? Bak bunun da altını çiz. Sözcükte yapıda işine yarayacak bu. Yansıma sözcüklerin kökeni daima isim kök kabul edilir. Bak kök olarak diyorum. Yani anlamlı en küçük hali kök diye. Kökü isim kök kabul edilir. Mesela patlayıcı, evet son haliyle zaten isim. Ama işte kurulan düzenekteki bomba patladı dediğimde bak ne olmuş oldu? Fiil olmuş oldu. Ama bunun kökünü ne alıyorum? Pat, isim kök almış oluyorum. Bir diğeri, bu da önemli bak, bu da önemli. Soru çözerken işine yarayacak. ÖSYM bunları sormayacak sana. Demişim ki yansıma sözcükler mecaz anlamda kullanılırsa kullanılabilir. Ama ne yaparmış? Yansıma anlamı ortadan kalkarmış. Ne demek bu? Bakalım örneğimize. Öğrencilere fiilimsi konusunu çatır çatır anlattı. Normalde çatır sözcüğüne bu çıt, çıt, çatır. Yansıma sözcük. Ama burada neden yansıma anlamından çıktı? Çünkü mecaz anlamda kullandığım için yansıma anlamı ortadan kalkmış oldu. Bir diğeri yansımalar ikileme olarak da kullanılabilir. İlle tek sözcük olacak diye bir mecburiyet yok. Cır cır konuşup hepimizin kafasını ütüledi. Cır cır, ne de hayvan cırcır böceğinin çıkardığı ses. Veya şarıl şarıl akan dereler içimizi ferahlattı. Bak ne olmuş oldu? Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikileme olmuş oldu. Bir diğeri, evet bu da gene dil bilgisiyle alakalı. Bak, bunun sorusu çıktı. Sorusu. ÖSYM şöyle sordu. Tabii bazı yansıma sözcüktü. İkilemeyi sordu daha doğrusu.
Dedi ki ikilemelerin türü diğerlerinden farklıdır. İçinde yansıma sözcük de vardı. İleride konuşacağız ama şimdiden söyleyeyim. Demin söyledim bak, kökü demek ne demekti? Anlamlı en küçük ilk hali demek. Türü deyince neye bakacaksın? İsim mi fiil mi? Veya isim, sıfat, zamir, zarf olarak devamı da var. Bu şekilde bakman gerek. Evet, burada isim, sıfat, zarf ve fiil görevleri, bunları dediğim gibi ileride sözcük türleri ünitesinde konuşacağız ama kısaca bir değinelim. Birdenbire onu hıçkırık tuttu. Hıçkırık sözcüğü yansımam, evet bak o diye ses çıkıyor. Ama cümlede ne görevinde kullanıldı? İsim göreviyle kullanıldı. Vızıldaşan arılar. Arılar bu vız sesini çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Burada niye sıfat oldu? İleride şunu söyleyeceğim. İsmi nitelerse sıfat, isim dışında bir şeyi nitelerse zarf diyeceğiz. Nasıl arılar veya hangi arılar? Vızıldaşan arılar ismi nitelediği için sıfat olmuş oldu. Horlaya horlaya uyuyor. Bak nasıl uyuyor? Horlaya horlaya. Demin horlamanın, hor sesinin bir yansıma olduğunu söyledik. Hem yansıma sözcük, hem ikileme, hem de ne olmuş oldu? Zarf görevinde kullanılmış oldu. İşte köydeki evin kapısı rüzgardan bütün gece gıcırdadı. Bak gıç gıç bu kapı sesi çıktığı için yansıma fiil görevinde kullanılmış oldu. Yansımalar dediğim gibi genellikle sözcük anlamı dışında dil bilgisinde de karşına çıkabilir, aklında bulunsun. Gelelim dolaylamaya. Bak sözcük anlamı ne demek? Dolaylama deyince aklına ne geliyor? Ya bir şeyi dolaylı yoldan anlatmak değil mi? Direkt olarak değil, dolaylı yoldan anlatmak. İşte biz buna yani kısaca şunu diyoruz. Bir sözcükle anlatabileceğin şeyi iki sözcükle anlatmaya biz dolaylama deriz. File bekçisi, meşi yuvarlak, bacası sanayi, bunları biliyorsun, hatırladın değil mi? Bak bunlar ne olmuş oldu? Birer dolaylama örneği olmuş oldu. Bak bir sözcüğü ne yaptım? İki sözcükle karşılamış oldum. Daha böyle az bilinenlerden mesela kara kıta Afrika belki duymuşsundur. Ama ne var? Altın boynuz Haliç. Duydun mu mesela? Altın boynuz Haliç. Veya ne diyelim şöyle Peygamberler şehri Urfa. Evet, bunlar da ne olmuş oldu? Bak beyaz altın pamuk, beyaz cam televizyon, tahta at, tabut, bunlar da ne olmuş oldu? Birer dolaylama olmuş oldu. Yani bir sözcükle anlatmak istediğimi iki sözcükle dolaylı yoldan anlatırsam buna biz dolaylama örneği diyoruz. Gelelim güzel adlandırma. Bak bu da ismiyle müsemma. Yani isminden bazı şeyler belli. Güzel adlandırmak. Ne demek? Demek ki bir şeyi güzel adlandırıyorsam ya normal bir şeye güzel bir anlam yüklüyorum ya da hoş olmayan bir şeyi güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Güzel adlandırma da tam olarak bu. Olumsuz çağrışım yapan bazı şeyleri gizlemek adına onlara biz güzel isimler vermişiz. Buna da biz güzel adlandırma diyoruz. Mesela ölüm demek istemez deme insan. Biraz bir ürperti oluşur bazılarımız. Ölüm dememişiz. Ne demişiz? Son yolculuk. Özürlü demek. Bak hoş değil değil mi? Bir insana özürlü demek hiç hoş değil. Onun yerine ona daha güzel bir isim. Ne bulmuşuz? Güzel bir buluş, güzel bir isim. Ne bulmuşuz? Engelli demişiz değil mi? Veya sakat. Sakat denir mi? Hoş değil değil mi? Ne diyeceğiz? Bedensel engel. Veya Bazılarımız demekten imtina eder. Cin demez. Ne der? Aman cin deyince sanki cinler basacakmış gibi düşünür. Üç harfliler veya iyi saatte olsunlar da ne olmuş oluyor? Cin sözcüğünün güzel adlandırması olmuş oluyor. Şimdi burada bir şey karıştırma bak, dikkat edilmeli diye yazdık. Buna dikkat et aradaki farkı bulabilmek için. Ya hocam bunlar da yani dolaylamalar da bir sözcüğün karşılığı. İki tane burada da aynı durum var. Nasıl ayırt edeceğiz biz bunu? Şu şekilde. Bak güzel adlandırmada hoş olmayan bir şeyi gizlemek adına ona daha güzel bir isim verme bak. Ama dolaylamada böyle bir gizleme durumu yok. Gelelim anlam genişlemesi ve anlam daralmasına. Şimdi ne demek anlam genişlemesi, daralması? Bak yine sözcükten yürü. Genişlemek ve daralmak. Ne demek? Genişlemek, dar olan şey büyümesine genişleme dersin. Daralma nedir? Geniş olanın azalması. Anlam genişlemesi ve daralması ne olur? Bir sözcüğün anlam bakımından 3, 4, 5 tane anlamı varken bunlardan zamanla bazılarını kaybedip unutulmasına biz ne olur? Geniş olan şey daralmış olur. Anlam daralması deriz. Bir sözcüğün bir tane veya iki tane anlamı varken buna yeni anlamlar ilave edilirse bu da anlam genişlemesi olmuş olacak. Kısaca durum bundan mütevelli. Bakalım araba örneği vermiş. Araba. Eskiden ne demekti araba? Araba sevdası var değil mi? Hatta eserimiz var. Recaizade Mahmut Ekrem. Araba sevdasındaki araba ne arabası o romanda? At arabası. At. Böyle at arabasına biniyor. Böyle batılı olduğunu düşünüyor. İşte kıyafeti giyiyor. Faytonu at arabasına binince batılı olduğunu zanneden bir tip anlatılıyor. Ama yani eskiden araba deyince aklına ne geliyordu? At arabası geliyor. Şu an araba deyince taşıt, binek araçlar değil mi? Motorlu taşıtlar akla gelmiş oluyor. O zaman anlam ne olmuş oldu? Artmış oldu. Veya yıldızda da o sözcük var mesela. Yıldız ne demek? Gök cismidir değil mi aslında? Yıldız gök cismidir. Ama ne anlamı da var şu anda bak ilave son zamanlarda ne eklendi? Tan, nam değil mi? Şan, tanınmış kişi. Mesela futbol yıldızımız dediğinde ne olmuş oluyor? Anlam genişlemesi olmuş olur. Anlam daralması ne olacaktı? Birden fazla anlam varken azalması anlamı olacaktı. Oğul sözcüğünü örnek vermişim. Güzel bir örnek. Neden? Bundan 100 sene önceye kadar oğul deyince hem kız çocukları hem de erkek çocukları devreye girerdi. Yani 150 sene önce mesela bir insanın 5 tane çocuğu varsa kaç oğlum var dediklerinde kız veya erkek diye bakılmaz 5 derdi. Ama 5 çocuğun 3'ü kız, ikisi erkek diyelim. Şu an kaç çocuğun, pardon, şu an kaç oğlum var deseler erkekler sayılır değil mi? 2 oğlum var der, kız çocukları buna sayıya dahil edilmiyor. Çünkü ne olmuş oldu? Anlamı geniş diye bazılarını zamanla ne yapmış oldu? Kaybetmiş oldu. Buna da biz anlam daralması diyoruz.
Evet, gelelim ikilemelere. İkilemeler önemli çünkü soru çıktı ama nereden çıktı? İkilemeler şu B bendinden gelmiş oldu. İkileme sorularında sözcükte anlam ünitesinde senin bakman gereken yer şu: anlamlarına göre ikilemeler. Anlamlarına göre ikilemeler. Bunu birazdan açacağım ama ikilemeler üç çeşittir. Anlamına göre ikilemeler, türüne göre ikilemeler ve yapısına göre ikilemeler. Bunlara geçmeden önce hemen bir antiparantez açıyorum. Bir şeyler demem lazım çünkü. Şimdi ilk dersten şunu artık yavaş yavaş böyle benim huyumdur, zamanla tanıyacaksın beni. İlerideki konulara çok atıf yaparım. İlk başta bir duymanı isterim. Yani en azından ya bunu Ercan Hoca bir yerde söylemişti falan, bak bunu duydum demeni isterim. Bir de terse alırım makarayı. Yani ileride geçtiğim konularda ne yaparım? Geçmişe atıf yaparım. Bu daha çok hatırlatsın, akılda kalsın, öğrenmeyi tamamlamak için yaptığım şeydir. Ama şunu başta bil. Nedir o? Türkçe'de bak ilk ünitedesin, sözcükte anlam. Son üniteye git, fark etmez. İlk üniteden son üniteye kadar sana bir soruda altı çizili sözcüğün türü diğerlerinden farklıdır derse ilk üniteden son üniteye kadar hep neye bakıyormuşsun? İlk etapta isim mi fiil mi diye bakılır. Türü diye sorarsa isim mi fiil mi diye bakman gerekiyor. Tabii ki isimler kendi arasında alt başlıkları var. Ne onlar? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem artı fiilimsi. Bunu ad soylu sözcükler veya sözcük türleri konusunun altında zaten sen de işleyeceğim. Ama sen şu an neyi öğrendin? Türü deyince neye bakıyormuşsun? İsim mi fiil mi? Veya isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Bu bir. İki. Ne var? İkilemeleri üçe bölmüştüm. Bir diğerine neydi? Yapısına göre ikilemeler dedim. Türkçenin neresinde olursa olsun bak ilk ünitedesin gene karşıma çıkıyor. Bir sözcüğün yapısı sorulursa her zaman ne diye bakacakmışsın? Basit, türemiş, birleşik olarak bakman gerekiyor. Basit nedir? Yapım eki almamış sözcüktür. Türemiş yapım eki almış sözcüktür. Birleşik sözcükte kelimelerin birleşmesinden oluşur. Yani bu ikisini şimdiden aklına yavaş yavaş yazmaya çalış. Kökü anlamla en küçük haliydi. İsim mi fiil miydi? Türü yapım eki aldıysa son halidir. İsim mi fiil mi diye bakılır. Sonra alt başlıkları. Yapısı deyince de basit, türemiş, birleşik olarak bakman lazım. Gelelim anlamlarına göre ikilemeler. Anlamı diyorsa bak bunu da unutma. Keşke onu da böyle gözün içine bakarken söyleseydim. Türkçenin neresinde olursa olsun, dil bilgisi konusu olsun, anlam ünitesi olsun. Nerede sorarsa sorsun sana bir şeyin anlamı diğerlerinden farklıdır veya şu anlam vardır yoktur diye soruyorsa dil bilgisiyle hiçbir işin yok. Bildiğin o ekin, o sözcüğün sana kattığı anlama bakacaksın. Burada da anlamına göre ikilemeleri böldüm. Nereden soru gelir? Birazdan onu açıklayayım. Ortak noktalar var. Oradan gelebilir. Mesela çeşitler 20-25 çeşit ikileme var. Çok boğmak istemedim seni. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikileme.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Aynı sözcüğü ne yapmış oldum tekrar. Eş anlamlı ikilemeler. Akıllı uslu oturun oturduğunuz yerde. Akıl ve us eş anlamlı değil mi? İkisi de akıl demek. Yakın anlamlı ikilemeler var. Yalan, yanlış, doğru, dürüst, eş, dost. Veya zıt anlamlı ikilemeler var. Sabah akşam spor yapmamız gerekiyor. Bak zıt anlamda neye dikkat ediyordun? İlk ders onu söylemiştim. Olumsuzluk eki zıtlık yapmazdı. Onun olumsuzluğuydu. Yani gel gelme birbirinin zıttı değil, olumsuzluğu demiştim. Yansıma sözcükler demin yansımanın ne önemli özelliği vardı? Doğada o sesin çıkması lazımdı. Vızır vızır dersin, şırıl şırıl dersin olur. Bir anlamlı bir anlamsız ikilemeler var. Çoluk çocukla mı uğraşacağız bu yaştan sonra mesela? Sıkı fıkı, değil mi? İkisi de anlamsız ikilemeler. Yani ne demek bu? İki sözcüğün de anlamı yok demek. Ivır zıvır laflar duydum. Abuk subuk konuşma, mırın kırın edip durdu tarzında. İkisinin de anlamı, mırın kırın sözcüğünün de anlamı yok. İlk sözcüğü e eki alanlar. Başa baş bir mücadeleydi tarzında. Ve ikinci sözcüğü e alanlar var. Burun buruna. Şimdi burada bir dur. Gene dil bilgisinde işine yarayacak bir kısım var. Nedir o? Bunu sana ses bilgisinde ve yazım kurallarında söyleyeceğim ama şimdiden duymuş ol. Bak şu zaten dikkat edilmeli diye yazmışım. İkilemelerde ünlü düşmesi olmaz. Eğer ünlü düşmesini gösterirsen yazım yanlışı yapmış olursun. Tehlikeyle bak normalde burnum dersin değil mi? Burunum demezsin. U düşer. Ama ikilemede düşürmemen lazım. Yani tehlikeyle burun buruna kaldım demen gerekiyor. Gidip tehlikeyle burun buruna kaldım dersen yazım yanlışı yapmış olursun. Aman buna da çok dikkat et. Evet, sonra ikisi de E alanlar var. Doya doya, güle güle. Ama bak buradaki E'ye, bu E ne E'si? Var mı bir fikrin? Bu doya doyanın, güle gülenin, seve sevenin E'si ne E'si? Evet, belki şaşıracaksın, belki bildin ama bu E yönelme haleki olan E değil. Bu E Kenyalı E madan ince ip arakladıkçadaki zarf fiil E. Aman buna da dikkat et. ZF yazıyorum. Mesela ileride konuşacağım bunu da. Fiilimsi ekleri birer yapım eki diyeceğim. Bak bu güle güle sözcüğü ne olmuş olacak yapısı bakımından türemiş olmuş. İkinci sözcüğü M alanlar var. Sabittir bu. Hep ikinciler M alır. Okul mokul yok. Para mara yok tarzında bak. Birincisi kullanılan sözcük, ikincisine M eklemiş oldu. Peki hocam anlamını sorarsa neye bakarım? Şöyle yapar mesela. Ağır ağır beşçik var ya, ağır ağır der, hızlı hızlı der, koşa koşa der, yavaş yavaş der, dört tane. Beşinciye de der ki şırıl şırıl der. Ya hocam bunların beşi de aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikileme, doğru ama bir tanesinin farkı ne? Bir tanesi yansıma sözcükten oluşan ikileme. Yani bu ortak noktalar üzerinden sürekli sana soru sorup sorup dururlar. Veya ne bileyim İkili eşleştirme diyelim mesela. İki tane ikileme eş anlamlı ikilemedir. İki tanesi yakın anlamlıdır. Bir şıkta zıt anlamlı ikileme görürsün. Yani anlamlarına göre deyince bakmamız gereken kısım bu olmuş oluyor. Türü önemli. Bunu dil bilgisinde göreceksin. Soru geliyor mu? Geliyor. İsim, sıfat, zamir, zarf geliyor. Bak 2021'de neyi sordular? Öznesi sıfat tamlaması değil mi? Öznesi, evet, sıfat tamlaması sorulmuş oldu. Yani sıfat da türle alakalı bir kısım. Onun için söylüyorum. Türü deyince demin zaten gözlerinin içine baka baka ne demiştim? Türü deyince isim mi fiil mi diye bakıyorsun diye konuşmuştuk. Ama isimlerin alt başlığı vardı. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Bak aynı sözcüğü almışım. İkincisinde de yalan yanlış ikilemesini almışım. Birinde gitmişim yanına sıfat demişim, birinde zarf demişim. Neden? Çünkü demin de söyledim, ismi niteleyen sözcükler sıfattır. İsim dışında bir şeyi nitelerse zarf olur. Nasıl sözler? Bak ikisinde de sorum aynı aslında. Nasıl? Nasıl sözler? Yalan yanlış sözler. Söz isim olduğu için. Yalan yanlış ikilemesi sıfat oldu. Ama konuşup zarf fiil, fiilimsi deme, ismin dışına sorduğum için. Nasıl konuşup yalan yanlış konuşup ne olmuş oldu? Fiilimsiye sorduğum için zarf olmuş oldu. Evet, burada da dikkat edilmeli dediğimizdeki gibi bunları sana zaten ileride anlatacağım. Gelelim yapısına göre. Yapı deyince neye bakıyordun? Biliyorsun yapı deyince neye bakıyordun? Basit, türemiş, birleşik ama sözcüğün yapısı başka, cümlenin yapısı başka. Sözcüğün yapısı sözcükte yapıyla alakalı. Yapım eki var mı yok mu veya birleşik sözcük mü? Yani basit, türemiş, birleşik. Cümlenin yapısı derse değişecek. Bunu cümle türlerinde de konuşacağım. Hatta şöyle yapalım. Bak şöyle yapalım. Senden notunu al şimdi. Bir soruda sözcüğün yapısı diğerlerinden farklıdır diye sorarsa basit, türemiş, birleşik diye bakılır. Cümlenin yapısı diye sorarsa bu sefer ne diye bakmam lazım? Cümle türleri konusu basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere dörde ayrılır. Aman buna dikkat et. Şimdiden notuna bunu ekle. Evet, mesela bak şurada çizmiştim. Ağır ağır. İşte eş dost. Mesela ne diyelim? Çat çat. Bak 3 tane çizdim. Bir tane daha çizeyim. Neyi çizeyim mesela? Baş başa. Bu dört ikilemede yapım eki olmadığı için yapısı bakımından basit ikileme. Ama akıllı uslu durun dediğimde buradaki lı yapım ekidir. Akıl başka bir şey, akıllı başka bir şey. Gene kendisiyle anlamlı yeni bir anlam kattığı için bu yapım eki oldu. Dört tanesi basit ikileme, basit yapılı ikileme, bir tanesi türemiş yapılı ikileme olmuş. Evet, bir de ikilemelerin arasına sen de biliyorsun ne olmaz? Noktalama işareti gelmez. Evet, ikilemelerin durumu da bu şekilde. Gelelim son kısım deyim, atasözü ve vecizelere. Deyimden başlayalım. Bir olayı, bir durumu, bir kavramı daha etkileyici anlatmak için söz kalıpları kullanırız. Bunlara da genellikle biz mecaz anlamlı olur. Ve biz bunlara ne diyoruz? Kendi özgü anlatımlara deyim diyoruz.
Deyimlerin bazı özellikleri var ama deyimle atasözü bazen karışabiliyor. Burada şuna dikkat etmek lazım. Hemen onu söyleyeyim. Şimdi sorularda şöyle çok çok nadir gelir. İşte 5 şık verip 4'ü hani hangisi deyim atasözü farkını sormaz. Ama deyim soruları TYT, AYT gibi KPSS'de de eskiden geldi. Ama deyimdir değildir diye sormuyorlar. Orada ne diye soruyorlar? Deyimin anlamını soruyor sana. Ama ben sana gene deyimle atasözü arasındaki farkı söyleyeyim. Fark şu. Atasözlerinde uyarı, nasihat, öğüt vardır. Ama deyimlerde nasihat, öğüt yoktur. Yani deyimle atasözü arasındaki en bariz ayrım, okuduğun şey sana nasihat veriyorsa, uyarı veriyorsa, öğüt veriyorsa o atasözüdür. Vermiyorsa o deyimdir. En büyük fark bu. Gelelim özelliklerine. Deyimler genellikle kahir ekseriyetiyle mecaz anlamlıdır. Evet. Ha bu şu demek değildir. Her deyim mecaz anlamlı mıdır hocam? Yok. Ama deyimlerin geneli mecaz anlamlıdır. Mesela boşboğazlıkla konuşunca birçok konuda baltayı taşa vurdu. Burada baltayı taşa vuruyor musun gerçek? Baltayı taşa vurmak diye bir deyim var. Ne olmuş oldu? Mecaz anlamlı kullanılmış oldu. Ama illaki mecaz anlamı olacak diye bir şey yok. Ne de olabilirmiş bak, bazıları da gerçek anlamda kullanılabilir. Bakalım burada cümlede hangi deyimlerimiz var? Sır saklamayı bilmeyen insanlara derdinizi anlatmayın. Sır saklamak. Bak bu mecaz anlamlı bir deyim. Sırrı saklamıyorum değil mi bir yere? İçimde tutmak anlamı. Ama dert anlatmak değil mi? Gerçek anlamıyla kullanılmış olur. Yani her deyim mecaz anlamlı değildir. Gerçek anlamında olabilir. Kalıplaşmış söz öbeğidir. Yerleri değiştirilemez, sözcükler değiştirilemez. Hocam bunu bilsek ne olur ya? Bunun faydasını nerede göreceksin biliyor musun? Bu maddenin faydasını anlatım bozukluklarında göreceksin. Neden? Neden? Şöyle bir madde var anlatım bozukluğunda. Deyimin yanlış kullanılmasından doğan anlatım bozukluğu olarak söyleyeceğim sana ileride. Mesela yüzünden düşen bir parça mı, suratından düşen bir parça. Hocam suratla yüz aynı şey. İşte bak aynı şey olmasına rağmen ne olmadı? Deyimi çıkarıp oradaki sözcüğü çıkarıp başka sözcük koyduğum için ne olmuş oldu? Anlatım bozukluğu. Gelelim atasözlerine. Neydi aradaki fark? Atasözlerinde tecrübe vardır. Uzun deneyimler sonucu ortaya çıkmıştır. Ama ne vardır? Öğüt, nasihat, uyarı kesinlikle karşı tarafa vardır. Okuyan onda ne yapar? Bir ders çıkarır. En büyük fark budur. Deyimlerde olduğu gibi atasözleri de ne olamaz? Yer değiştiremez. Kalıptır bunlar. Kalıplaşmıştır. Yerini değiştiremez. Sözcüğü değiştiremezsin. Ne olur? Deyimlerde anlatım bozukluğu oluyordu. Atasözü de atasözü olmaktan çıkar. Damlaya damlaya göl olur. Bak nasihat veriyor değil mi? Tutumluluk konusunda nasihat veriyor. Göl damlaya damlaya olur dersem artık bu ne olmuş oldu? Atasözü olmaktan çıkmış oldu.
Genellikle deyimler mecaz anlamlıdır. Genellikle atasözleri gerçek anlamlıdır. Tersleri de mümkün. Genellikle gerçek anlamlıdır demişim. Evet. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Bak ne olmuş oldu? Bana gerçek manada yemek içmek gerçek manası da var. Ama alışveriş etme deyip gerçek anlamlı bir nasihat vermiş oldu. Atasözleri de bu şekilde. Son bir şeyimiz var. Özdeyişler, onu da söyleyip sözcükte anlamı bitiriyoruz. Peki ne yapıyoruz ondan sonra? Soru çözüyoruz. Soru. Konu anlatımlarının her ünitenin sonuna projemiz var. Her ünitenin sonunda kendi adıma konuşuyorum. Soru çözümleri koyacağım. 10 soru, 15 soru, 5 soru, 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika sıkmadan tadında püf noktalara değinecek. Böyle atış yapacağımız soru çözümleri olacak. Burası konu anlatım kısmıydı. Bir de soru videoları olacak. Onlar asıl böyle tam böyle birleştireceğimiz, böyle sağlamlaştıracağımız yer soru çözümleri olacak. Her konudan sonra bunları da kesinlikle izle. Gelelim özdeyiş yani vecize. Farkı ne hocam? Farkı şu. Özdeyişlerde sözün müellifi bellidir. Yani söz kime aitse yay ayraç içinde verilir. Buna da biz özdeyiş diyoruz. Mesela güzel bir söz. Evet, çok güzel bir söz. Ne bu? Bilmediklerimi ayağımın altına koysalar başım göğe ererdi demiş. Evet, İmam Gazali muhteşem bir sözü. Yani bak tevazu değil mi? Mütevazı. Mütevazi değil değil mi? Mütevazi de değil. Mütevazı. Zaten bak notlarıma bakıyorsun, okuyorsun. Yazımı karıştıran çok sözcüğe denk geliyorsun. Doğrular hep orada. Buradan bile yazım kurallarından yol al. Dikkat et bunlara. Bir sözle Peygamber Efendimiz'den kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz. Yanında da Hazreti Muhammed geçtiği için sen buna ne diyorsun? Hem söz hem de sözün sahibi kullanıldığı için özlü söz babında özdeyiş vecize demiş oluyoruz. Evet, sözcükte anlam ünitesinin konu anlatım kısmı bu şekilde. Videonun başında bu üniteyle ilgili bilgi verdim sana. 1 ila 3 soru geliyor. Bir tanesi söz öbeğinde anlam sorusu. Sorusunu çözeceğiz. Videolarımızda olacak. Soru çözümü olacak. İkinci soru tipi neredeyse %100 gelen geliyor zaten de %100, hani %99.9 ne o? ALES tipi sorular dediğimiz boşluk doldurma soruları, bunların da videosu olacak. Ama biz bu konuları niye anlattık? Müfredat, çünkü soru bankaları bunların üzerine soru soruyor. Nelere dikkat etmen gerektiğini söyledim. Bunlar üzerinden git. Bak sene sonuna kadar sana bak bunu sormaz, yani hiç sorulmaz. Bunlar çok üstüne düşme, bil yeter. Veya bak buna çok dikkat et, bunun unutma dediğim şeylere lütfen o şekilde yaklaş. Yani çok çalışmak çok güzel bir şeydir ama doğru çalışmak da çok önemlidir. Doğru çalıştırmaya, tevcih etmeye gayret edeceğim seni. Sen de buna uyarsın.
Genel tekrarını yaparsın. PDF'yi zaten indirdin. İyi kötü birbirimizi tanıyoruz. Gidişat tarzımız bu. Önemli yerlerini altı çiz, eklemelerini yap. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İşin daha başındasın. Bu istek, bu gayret, bu güç sene sonuna kadar seninle birlikte devam etsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. İyi günler.